Çocuk videoyu
Değişik oyunculardan herkese merhaba Kerem.
Ben de Kaan.
Ben de Emrecan.
Arkadaşlar bir duyurusu bir duyuru videosuyla daha karşınızdayız. Duyurumuz çok güzel bir haber. Evet.
Arkadaşlar, Emrecan kanalımız ortak oluyor.
Dırırı.
Arkadaşlar aslında biz önceden açacaktık fakat Emrecan'ın interneti yoktu. Bir boş verin siz onu.
Biri çaldı.
O olayı çok uzun yani. Gidiyor taş yani ta yedi cettin gidiyor.
Bu arada arkadaşlar e, texture pack'im e, ben texture pack'imin linkini atarım. Kerem, bu arada sabah iki tane texture pack editledim default.
Tamam.
Kanki Emrecan fena cidliyormuş ha. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, kanalımız için gü- güzel bir tekstür pack editleyeceğiz.
Bu kadar.
Umarım beğenirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı.